Ne yapıyor?
Bu araçta.
Bu mu?
Dur, dur yerinde.
Kız ne yapıyorsun?
Var. Memur bey.
İyi günler. Aracı uygun bir yere çeker misiniz?
Bizim departmana gelip bir şikayet yapmamız gerekiyor.
Evet.
Tamam, siz departmana gidin diyeceğim ama aracınız hiç uygun değil.
Çünkü saldırıya uğradık beyefendi.
Beyefendi biz aracımıza... Evet.
Siz bu araca biner misiniz?
Ya,
Beyefendi sizin burun maşallah.
Teşekkür ediyorum.
gerçekten çok güzel.
Herkes onunla ilgileniyor zaten.
Ne yapalım anlamadım.
Birisi vardı, Instagram'a Eymensin, aynı onun burnuna benziyor beyefendi.
Hı, tanımıyorum.
Alırsınız.
E,
Siz hastanede değil miydiniz az önce?
Beyefendi şu Gun Shop bakın burası. Burayı aklınızda tutun tamam mı?
Tamam.
Bizi ne yaptı biliyor musunuz? Bize neler yaptı? Ne yapmadı?
Dur, anlatacağız zaten nefesini yorma.
Buyurun. Aa, evet, başka bir polis ilgilendi şu an. Teşekkürler. Bol kürlü teşekkürler. Kür. Ay, ah şu başımıza gelenler. Departman hangi departman bu arada?
Highway Patrol.
Ha, uzaktaki mi?
Evet.
Ay 10 saat şimdi neyse ne yapalım.
Beyefendi ben şey planlıyorum. Ben çok zeki bir kadın olduğum için şey susar mısın?
Böyle.
Şimdi bunlar Gun Shop'ta bıçak bıçak satıyorlar, tamam mı? Ben diyorum ki bunlar bizi darp ettiler. İki tane zenci, numaraları falan her şeyleri var. Bir sebepsiz yere dövdüler, bıçakladılar falan. Ben diyorum ki siz bunları bir operasyon düzenleyin. Müşteriymiş gibi arayıp bir baskın yapalım bunlara diyorum.
Abla adamlar Gun Shop'ta çalışıyor. Neyin baskını yapsınlar mal mı?
Pardon.
Yani böyle bir şey mümkün değil zaten. Bir şikayetiniz varsa rapor tutarız.
Var var beyefendi bizim şikayetimiz farklı. Bizim üstümüzde hiçbir şey yokken biz bir teklifte bulunduk. Teklifi düzgünce reddetmek yerine bizi dışarıya çağırıp bizi dışarıda bıçaklayıp bizi soydular beyefendi. Sonra cesedimizi küfrettiler.
Yani bunu size birisi mi söyledi, doktor mu anlattı ya da size yardımcı olan birisi mi vardı?
Evet arkadaşımız vardı yanımızda. Bıçağı görünce kaçtı.
Neyse konuşalım içeride.
Leoparımın kürküm de bir kötü olmuş.
Kirlettiler ya.
Gerçek kürk bu arada bu beyefendi, biliyor musunuz? Hediye değil mi size? Burnunuza çok yakışır. Çok kanti durursunuz.
Teşekkürler.
Kız bacım arkanda bir şey yazıyor.
Ne yazıyor kız?
Juicy Musi yazıyor kız, o neydi?
İlk defa biz şikayetçiyiz yani.
Herhalde.
Burada mı alıyorsunuz raporu?
Ay beyefendi, Bella Hadid'e benzediğinizi hiç söylemişler miydi?
Buyurun, ben not alıyorum. Siz olayı anlatın.
Sen anlat.
Ay sen anlat, boğazım ağrıyor, bıçak yedim her yerim.
Tamam, ben anlatıyorum. Beyefendi, biz gittik. Bıçak alacaktık. İki tane bıçak alacaktık. Kendimizi savunmak amacıyla bıçak almak istiyorduk. Sonra ama bizim daha şehre yeni geldik. Paramız yok yani. Sonra biz adamlara bir teklifte bulunduk. Ödemeyi farklı şekillerde yapmak için. Bunu reddettiler. Ama bize bunu reddettiklerini söylemediler yani. Bizi dışarı çağırdılar. Dedi ki gel dedi, köşede yapalım dedi. Hani dışarı çağırdı ki bari burada yapmayalım dedi. Yalan mıyım Katerina?
Doğru.
Sonra biz dışarı çıktık. Bizi kovaladılar. Önce arkadaşımı bıçakladılar ve bizim üstümüzde hiçbir şey yoktu. Biz hiçbir şey söylemedik, ofansif bir şey de söylemedik. Bizi bir anda bıçakladılar. Sonra bana küfrederek beni kovalamaya başladı. Sonra beni bıçakladı, bayılttılar. Karnımızı deştiler. Ya deşmediler yani, çizdiler. Sonra biz güç bela bizi yereller hastaneye götürmüş yani. En son hatırladığım bu.
Siz nasıl bir teklifte bulundunuz acaba?
Ödeme için teklifte bulunduk.
Anladım. Bir şeyi kabul ettiklerini sonra da öyle davrandıklarını aslında kabul etmediklerini ifade ettiniz de. Siz tam olarak nasıl bir teklifte bulundunuz?
Evet. Beyefendi, önce dedik ki ödemeyi önden yapalım dedik. Sonra dedi ki önden olmaz dedi, arkadan yapalım dedik. O da dedi ki tamam olur dedi. Sonra bizi dışarı çağırdı.
Anladım. Kendi aranızda konuştuğunuz jargonla cevap vermeyin lütfen. Siz tam olarak ne teklif ettiniz ödeme için?
Biz ödeme için seks teklif ettik beyefendi.
Bunun yasa dışı olduğunu biliyor musunuz?
Bilmiyoruz ama biz çalışanız. Yani eski unicorn çalışanlarıyız.
Anladım. Orası sizin iş yeriniz.
Hı hı.
Oradaki işlemlerle ilgili zaten belirli bir vergi ödeniyor diye biliyorum. Yani her şey faturalı zaten orada. Ama siz farklı bir ürün ya da mal, hizmet almak için bunu teklif ediyorsunuz.
Evet.
Beyefendi, biz devletimiz bizden nasıl vergi isterse biz her türlü vergi veririz.
İşiniz dışınızda yani.
Biz devletine çok bağlı kadınlarız.
Anladım. Ama teklifiniz zaten yasa dışı. Şu anda mesela bu itirafınızla anladım.
Ama beyefendi kabul ediyormuş.
Sizin dosyanıza lütfen araya gireyim. Sizin dosyanızla ilgili zaten raporu tutuyoruz.
Tabii ki.
Ama zaten şu anda memurumla birlikte beyanınızla birlikte yasa dışı olduğunu ifade edebilirim.
Evet. Ay.
Ceza alacaksınız bu durumdan dolayı. Bilginiz olsun.
Beyefendi tamam ben alayım ama onlar da alsın. Çünkü bunu kabul ediyormuş gibi yapıp benim üstümde hiçbir şey yokken beni bıçaklıyorlar. Benim karnımı çiziyorlar.
Tabii ben zaten ifadenizi alıyorum.
Bu olmaz yani.
Şahısların adını biliyor musunuz?
Adını bilmiyorum ama işte o Gun Shop'ta çalışıyorlar.
Telefonları var dediniz.
Telefonları arkadaşımda var. Bir kötü oldu o şimdi geliyor.
Hı, gelecekse güzel.
Tuvalete gitti.
E, isim hiçbir şey duymadınız mı? Sadece öyle sokakta görüp. Ne ürün almak istiyordunuz siz peki?
Beyefendi sanırım sarı sayfalardan gördü arkadaşım. Ee,
Ne alacaktınız siz?
bıçak.
Ne için?
Başta dedim kendimize hani bir şey olursa savunalım diye.
Anladım. Yani bıçak taşımak şu anda kanunlarla ilgili bizim de birimiz yeni olduğu için. Memurum siz biliyor musunuz? Direkt bıçak üstte bulunduğu zaman. Okey, ona da bakarız. Zaten raporunuz tutuluyor. Sizin ben kimliğinizi görebilir miyim?
Beyefendi kimliğimi de çaldılar. Üstümde hiçbir şey yok, arayabilirsiniz.
Adınız ne?
Roxy.
Adınızı kodlar mısınız?
R, Robot, Ordu, X, Y yani Yozgat.
Roxy Dion, Dion.
Dion evet.
Evet, doğum tarihinizi öğrenebilir miyim?
Doğum tarihim o şey 2000.
Tamam. Doğru kişiye bakıyorum. Tamam. Ben bilginizi de aldım. Arkadaşınızı bekliyorum.
Evet ben de onu bekliyorum. Gelecek şimdi.
Başka anlatacağınız bir şey var mı?
Başka anlatacağım bir şey yok.
Biraz bekleyelim. Ben de zaten sizin işleminizle ilgili bir kontrol yapacağım.
Hoş geldin. Kanka konuşsana.
Benim içeri girip çıkmam gerekiyor.
Memurum bir kucaklayıp arkadaşımı şey yapar mısın? Ay kendisi çıktı.
Kapıyı açar mısınız?
Beyefendi siz nerelisiniz?
Sen de Shores.
Merhabalar, durum nedir?
Burun nereden geliyor diye merak ettim.
Babamdan.
Çok iyi. Baya farklı yani.
Nedir?
Evet, sizin kimliğiniz var mı üstünüzde?
Vermem.
Bakayım. Hayır yok.
Adınız ne?
Benim mi?
Evet.
Ne oldu?
Benim. Benim ismim Paris Diamond.
Aşkım o senin nickname'in Twitter'daki. Normal adını söyle.
Ha.
Evet, lütfen.
Nicole Von Dutch. Ay, çatışma var kız, ne oluyor? Aynı vibratörümün sesine benziyor.
Doğum tarihiniz?
Ne?
Kaç tane Nicole Von Dutch var?
Doğum tarihinizi, kimliğinizi teyit etmem için soruyorum.
Ne istiyorsunuz?
Söyle aşkım.
Tamam, önemli değil.
<laughs> Ya
Siz anlatın olayı.
Doğum tarihi derken beyefendi.
geçtik onu geçtik ya.
Ha.
Kimliğinizde yazıyor hanımefendi, o yüzden
Allah Allah.
Ha.
kimliğinizi kontrol edersiniz.
Ne söyleyeyim, Uşak doğumlu bir kadınım ben.
Ve o da onun da mı anlatması gerekiyor?
Evet, siz
Beyefendi neyi anlatayım?
Sen de anlat aşkım. Bayılmadan önce hatırladığın her şeyi anlat.
evet evet
Ödemeyi andan yapacağız dedik. Siktiler. Ya siktiler derken bıçağı soktular, siktiler.
evet.
Anamız sikildi, geldik buraya.
Hı hı. Tamam, şahıslarla ilgili bir isim,
Aşkım daha düzgün bir dil kullanırsın.
Ha,
şahıslarla ilgili bir isim, tarif edebileceğiniz görüntüler.
hiç bilmiyorum. Zenciydi, SS'lilerdi.
Yani nereli olduklarını onlar mı söyledi, siz mi tahmin ediyorsunuz?
O Gun Shop'ta çalışıyorlar işte SS tarafı ya beyefendi.
Anladım. Hani Gunshop'ta çalıştıklarını kesin teyit ediyor musunuz?
E,
Evet.
Kendileri söylediler mi size?
evet.
Biz burası bizim vesaire.
Beyefendi ilandan aradık dedim ya.
Anladım. İlanı bir bakayım.
İlanı hangisi?
Ne zaman aradınız?
Söyleyeyim. Sarı sayfalara girin beyefendi.
Evet.
GunSop 7/24 uygun fiyatlı diye bir ilan var.
Saat kaçtaki? 2.10'da görünüyor.
Evet, o saatlere yakın aradık. Bir bakayım geçmişten. 2.42'de.
Tamamdır. Siz şu an son aradığınız numarayı da görebiliyor musunuz? Telefonunuza bir bakın. Telefonunuz var mı?
Telefonumuz var.
Aradığınız numarayı hatırlayabiliyor musunuz?
Nicole yine mi gittin? Ne yaptın ya? Beyefendi ben arayayım hoparlörü alayım mı?
Hmm.
Benim numaramı bilmiyorlar.
Yok, aramayın. Sadece biliyor musunuz, hatırlıyor musunuz diye sordum. E, anladım.
Söyleyeyim o zaman.
Okey. Son aradığınız
Tonunu söyleyeyim direkt. 66 39. Ya da hepsini mi söyleyeyim?
Biri arıyor ya.
Beyefendi.
kontrol edeceğim.
Buyur.
Beni aramışsın.
Buyur. Ya.
Kimi aradın?
O kim?
Kimi aradın az önce?
Kimse aramadım, o beni aradı.
Anladım. Tamam, biz numarasını da kontrol edeceğiz. Başka bir ifade devam edecek misiniz? Anlatacağınız başka bir şey?
Ya bu kadar.
Anladım. Ben raporunuzu aldım. İleteceğim savcılığa. Buna göre işlem başlatılacak.
Tamam çok güzel. İletin ama şimdi bizim arabamızı falan da patlattılar. Yani tekerleklerini patlattılar.
Evet.
Gidemiyoruz yolda. Bizi bir motele bırakabilir misiniz acaba?
Memurum siz yardımcı olur musunuz? Ben de raporlarla ilgileneyim.
Sağ olun.
İyi günler.